No girl can't tell me about my mother. 16 shots we go longer than a ladder. Them nothing talk about the real done dada. Put body in a pot, them a gun like rubber. No boy can't diss me or my mother. Round here it's safe, everybody need ammo. 16 shots we go shot at any bladder.
Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoşGeldiniz. Değerli arkadaşlar, videonun tamamını izleyin. Sistemleri anlamanız ve kazanç sağlamanız için çok önemlidir. Resim yoktur arkadaşlar. Sesli olarak anlatım tahminler verilmektedir. Lütfen saygı duyun ve sistemi anlamanız için videonun tamamını izleyin arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve arkadaşlar paylaşım için teşekkürler yorumunu unutmayın. Topluluk bölümünde de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da kazanç paylaşımları var. Topluluk bölümünde, videoların bölümünde sağa doğru devam ettiğinizde görebilirsiniz topluluk bölümünü. Arkadaşlar video emeği içinde arkadaşlar ücretsiz paylaşımlarda hemen beğeni tuşunun yanında teşekkür yeri var. Orada da arkadaşlar teşekkür bölümüne tıklayarak da bağış yapabilirsiniz. Bunun dışında da arkadaşlar reklama da tıklamayı lütfen unutmayın. Değerli arkadaşlar, kazandık kazanmaya devam ediyoruz. Kale tahmini günlük tek maç efsane bir şekilde kazanmaya devam ediyor. Rekorları alt üst ettik arkadaşlar. Rekorları alt üst ederken de olasılık kombinasyonda rekorları alt üst etmeye başladık. Üçlü dörtlü kombinasyonlarda beşli kombinasyona da başladık. Onu da en son biliyorsunuz ki rekor kırmıştık. 5000 TL kasayla arkadaşlar günlük olasılık kombinasyon 20 günde toplamda 18 başarı ile 600.000 TL'yi kazanç geçti. Kontrol edebilirsiniz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Soruyorlar bazen. Üçlü kombinasyon, dörtlü kombinasyon ve beşli kombinasyon son paylaşımı da sayarsak, en son beşliyi saymazsak üçlü ve dörtlü, yani 10.000 kasayla olmuş oluyor arkadaşlar. Sadece iki tane beşli kombinasyon 5000 TL kasayla yapıldı. Onun dışında da üçlü dörtlü kombinasyon toplamda 18 günde oynandı arkadaşlar. 600 bini kazanç geçti.
Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon sistemi nedir? Günlük 8-12 maç arası maç sırası şeklinde kombinasyonlar yapılır. Üçlü kombinasyonda 2 sabit bir farklı, dörtlü kombinasyonda 3 sabit bir farklı maç olmak üzere aynı şekilde beşli maçlara 4 sabit bir tane farklı şekilde kuponları oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalında olan tahminler farklıdır. Üyelerin olası kombinasyon sistemi ve diğer tahminler farklıdır. Tek fark olası kombinasyon sisteminde yüksek ihtimali olan maçlar arkadaşlar, hazır olan maçlar kaydedilir. Ona göre 4 tane yüksek tahminle 2 taneyi sabit bağlayarak, diğer 2'yi de sabit bağlayarak diğerlerinden kupon oluşturur, üyelere gönderir. Değerli arkadaşlar, bizde maçların yüzdesel sırası vardır. Örneğin en yüksek olarak 4 maçtan kombinasyon yapılır. Toplam 12 kupon olarak üye üçlü dörtlü kombinasyonlar için kararı kendisi verir. 400 TL'den 12 kupon oynamasını tavsiye ediyorum her zaman. Daha önceden bildiğiniz gibi toplamda 12 günlük, pardon 7 günlük olasılık kombinasyonda günlük 30.000 kasayla haftalık 210.000 TL'den 15 kişiye arkadaşlar kişi başı 2 milyon 400 binden 6 milyon 600 bin TL kazanç sağlatmıştık. Değerli arkadaşlar, bunu nasıl yapmıştık? Daha önceden bahsettiğim gibi kısa onu da söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, çeviri sistemi var. Havuz sistemi gibi düşünün. İşte çok işte evi ipotek olmuş, arabasını satmış, işte banka kredisi yüklü ödemesi var. Son çaresi kalan kişileri de böyle toplu olarak çeviri yapıyoruz arkadaşlar. Son bunu 1,5 ay evvel yapmıştık. Bu kazanç sağlanmıştı. Hatta bununla alakalı da sistemim olmuştu demiştim. 6 kişi yok. Diğerleri şu anda olasılık kombinasyon, kale tahmini, çılgın oran üyelikleriyle devam ediyorlar. Diğer 6 kişi hala yok arkadaşlar. Para her zaman lazım. Kimse ne kadar yaşayacağını bilmiyor. Bu nedenle de arkadaşlar bir yerden istikrarlı, sabit bir gelir gelmesi lazım arkadaşlar. Yaptığım bu çeviriyle 15 kişiye servet kazanç sağlatmıştım. Şimdi bunu çılgın oranla yapıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Zaten dün de rekor kırdık biliyorsunuz ki şeyden bakabilirsiniz. Çılgın oran topluluk bölümünden de kuponları paylaşıyorum. Değerli arkadaşlar, kale tahmini ise günlük tek maç kasa kontrol yöntemiyle oynanmaktadır. Bu sistemler çok farklıdır ve her gün kazanç olmasına gerek yoktur. Sadece haftada 3-4 defa kazanç sağladığınız zaman kazancınız yüksek oluyor zaten. Tabii ki biz daha fazla kazanıyoruz arkadaşlar.
Önemli olan her zaman söylediğim gibi arkadaşlar yüksek kazançtır. Çünkü yüksek kazanca ulaşmak herkes için zordur. Oynadığınız günlük bas kazan bas kaybet alışkanlığı size kaybetmekten başka hiçbir kar sağlamaz. Direkt bahis oynayan kaybetmeye mahkumdur. Bunu her zaman söyledim ve tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şimdi mantıklı bir düşünün arkadaşlar. Kasanız ne kadar olursa olsun, örneğin kasanız 500.000 TL, 100.000 oynadınız, 2 orana kaybettiniz. Onu kurtarmak için tekrar oynadınız. Kasanız diyelim tekrar oynadınız başka maça. Tekrar 100.000 TL gitti. İkinci defa paranızı kurtarma ihtimaliniz sadece %5 ihtimaldir arkadaşlar. Oynadığınız kaybınız 200.000 TL. Bu sefer 2-3 maç kombine yapıp arkadaşlar 3 orana paranızı kurtarmak adına tekrar daha çok riske yöneldiniz. 100.000 TL daha oynadınız. Kupon tutturma ihtimaliniz sadece %11'dir. Onu da kaybettiniz arkadaşlar. Bu sefer 200.000 lira paranız kaldı. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Önce kasanızı toplamanız gerekiyor. Risk yapacaksınız. Yapacağınız hepsini 200.000 TL'yi kurtarmak adına arkadaşlar. Diyelim ki kurtarma ihtimaliniz tek maçta %50 ihtimaldir arkadaşlar. Kazanırsanız kasanız kurtarmış, yine kazanç sağlanmış oluyorsunuz kurtarsanız bile. Tabii ki az az da bassanız çok çok, ben toplu olarak söylüyorum. Az az da bassanız çok çok da bassanız bu sistem aynıdır. Aynı yere götür, kayba götürür arkadaşlar. Ve son bahisi kazanma ihtimaliniz de yüzde sadece 2'dir arkadaşlar. Zaten o da gelmeyecektir. Çünkü dünyada herkesin yaptığı bu şekilde yanlış oynayarak yaptığı iddianın ve dünyanın bahis sistemine uyarak herkes aynı şekilde kaybediyor arkadaşlar. Öncelikle şunu unutmayın. Olacak bir şeye tahmin yapıyorsunuz. Hava durumu gibi, yazı tura gibi, yani bir şeyleri tahmin ediyorsunuz arkadaşlar. Örneğin bir tane elinizde misket var, onu da karşıda bir yere tutturmaya çalışıyorsunuz. Bunun gibi düşünün. Örnek buna olacak diyorsunuz ki kaderinde varsa maçın öyle bitmesi, onu düşünün arkadaşlar. Onu yapmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bu bahsettiğim örnekler dünyanın %95'i kaybediyor. Çünkü kazanma olasılığı çok düşük. Bu şekilde kasanızdaki paranızın %50 yukarı aşağı kazanç kayıp olarak devam eder. Aynı yerde kazanç sağlamadan her zaman kasanızdaki parayı kaybedersiniz arkadaşlar. Her takım, oyuncu, hakem yeni bir çalışma ile sahaya çıkıyor. Ne istatistik veriler ne de oran saçmalığı ile yapılan kuponlar doğrudur.
Çünkü iki seçimli olan MBS tahminler %50 ihtimali vardır ve her maç eklendiğinde ihtimaller azalır. Olasılık sistemi azalır arkadaşlar. Kazanma olasılığınız, bunları bilmiyorsunuz. Sizi yanıltan şey de devamlı her zaman söylediğim gibi seri gelen şeyler. Örneğin arkadaşlar oran, istatistik oranlara bakıyorsunuz. Çok gelmiş, atıyorum 15 tanesi gelmiş. Bu oran da gelecek diyorsunuz, oynuyorsunuz, gelmiyor. Veya analizler, takım analizleri, oyuncu analizleri diyorsunuz ki ya 6 tane bu olmuş, 7. gelecek. Yani bu da yazı tura atmaktan tamamen farksızdır arkadaşlar ve tamamen yanlıştır. Şimdi ne demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Yani bu benim kurduğum sistemler bu şekilde değil. Ben 13 yılımı emek verdim arkadaşlar bu sistemlere ve yıllar boyunca denedim, geliştirdim. Ne kadar zor iş, yani ne kadar zor işi başarılı bir şekilde sürdürdüğümü iyi düşünün. Hesap yönteminin hiçbir şekilde orana, takım analizlerine, hiçbir şeye bağlı değildir. Kendi hesap sistemi olan yönet ile yapılmaktadır arkadaşlar. Ne takım ismi ne başka bir şeye ihtiyaç duyulmamaktadır. Rekorları her zaman alt üst ettik. Düzenli kazanç güzel sistemlerdir. Kale tahmini olasılık kombinasyon sistemi ile geçmiş videolardan bakabilirsiniz. Rekorları alt üst ettik ve etmeye devam ediyoruz. Yüzlerce video vardır ve hepsinde bunu kanıtladık arkadaşlar. Her zaman her kazanmış videodan bir önceki videoda arkadaşlar gerçek olduğunu kontrol edebilirsiniz. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Çünkü ben size her zaman kanıtladım önce sistemi, ondan sonra üyelik açtım. Ondan sonra aynı şekilde devam ettik arkadaşlar. Bu kanalda harika rekorlar kırdık arkadaşlar. Her zaman kazanmaya da devam ediyoruz, kırmaya da devam ediyoruz. Bu kanal normal bir tahmin kanalı değil, kazanç sistemi kanalıdır. Tahminler direkt olarak oynanmaz ve kale tahmini kayıpsız kazanç sistemi olarak oynanır arkadaşlar. Hayatınızı düzene sokmak için en uygun üyeliktir. Kale tahmini günlük tek maç kasa kontrol yöntemiyle her zaman kazanç kar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Kurallara uyarak sadece maç saati hesabınıza giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. 90 dakika sürede sadece orada oluyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde zaman ona ayırıp ondan sonra kazansanız da kaybetseniz de hiçbir şekilde bunun dışında başka oynamadan günlük düzenli kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Açıklama bölümünde de genel bilgi vardır. Orada okuyun arkadaşlar. Topluluk bölümünde de geçmiş videolarda elde edilen kazançları kontrol edebilirsiniz. Olasılık kombinasyon sistemi başladı bildiğiniz gibi ve üyelik de büyük rekorlar kırdık. Geçmişte ve şu anda rekorlar kırmaya devam ediyoruz. Olasılık kombinasyon bilgilendirmesi de açıklama kısmında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Anlatımında zaten onu da anlattım. Net olarak buradaki tahminler, üyeliğin tahminleri arkadaşlar her zaman söylüyorum.
Aynı değildir. Daha önceden %99 tahminleri üyelerin, daha düşük tahminleri de YouTube kanalında paylaşıyordum. Şu anda %99,6 olanlar üyelerin, ondan düşük tahminleri de YouTube kanalında paylaşıyorum arkadaşlar. Şunu da unutmayın. Dünyayı bas kazan bas kaybet sistemiyle yanlış istatistik verilerle, oranlarla yönetiyorlar. Siz de bunları bilmediğiniz için oynuyorsunuz, kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ben her zaman ne diyorum? Önemli olan yüksek kazançtır. Ben çok duydum, milyonlarca para verdim. İşte bir kere milyon kazanmadım, 100 bin kazanmadım, 100 bin verdim, işte bu kadar kazanmadım. Çünkü arkadaşlar oynadığınız yöntem ve sistem ne olursa olsun kaybedeceksiniz. Bu sistem, oynadığınız şey yanlış bir şey. Siz ne kadar da doğru düşündüğünüzü düşünseniz tamamen yanlış bir şey. Oynadığınız miktara bastığınızda onu bir daha oynayacaksınız. Onu düşünmüyorsunuz. Veya kazanç sağladınız, tekrar oynayacaksınız. Daha sonrası yine aynı şekilde gidecek arkadaşlar. Mesela ben ne diyorum her zaman? Kazanç sağladığınızda paranızı çekin. Sadece üyelik doğrultusunda ne kadar üye olduysanız o kadar kasanızda kalıyor ve onu oynuyorsunuz, karı çekiyorsunuz. Onun dışında sisteme hiçbir şekilde girmiyorsunuz arkadaşlar. Bahis sitesine. Şimdi sistemlere dahil olmak için arkadaşlar iddaa hayatınızı değiştirin. Her zaman kazan sistemlerini her zaman kazanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar üyelikler yenilendi. Kampanyalı olarak arkadaşlar kare tahmini üyeliği haftalık 2500 TL'dir. Haftalık olarak net olarak 3000 TL kasayla 20.000 TL ile 70.000 TL arası kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kasayla alakalı 3000 TL ile başlıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kasanızı arkadaşlar 7000 TL'ye çıkartıyorsunuz. Kazanç sağladıktan sonra o 7000 ile devam ediyorsunuz. Ortalama da arkadaşlar 20.000 ise kazancınız daha çok artıyor. Bunu tabii ki tavsiye olarak yine aynı şekilde 3000'de devam edebilirsiniz. Bu sizin kararınız. Ben sadece tavsiye ediyorum. Olası kombinasyon sistemi üyeliği kampanyalı olarak arkadaşlar 4000 TL üye olup aynı gün kazanç sağladıktan sonra da 6000 TL ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir hafta devam ediyorsunuz kazanmaya, zaten sistemleri biliyorsunuz. Haftalık kazancı da arkadaşlar minimum 50.000 TL ile 200.000 TL arasıdır. Bir hafta sonra arkadaşlar aylık kazanç sağlayıp üye olabilirsiniz arkadaşlar. Kazançlar zaten çok yüksek biliyorsunuz. Bildiğiniz gibi çılgın oran üyelikleri de yenilendi arkadaşlar. Zaten biraz evvel bahsettiğim gibi onda da rekor kırdık.
Çılgın oran üyelikleri de arkadaşlar efsane bir şekilde devam ediyor. Yüksek oranlı maçlar üyelik sistemi yüksek kazanç sağlamak isteyenler içindir. Haftalık seviye 2'yi kaldırdım. Tamamen artık seviye 2 yok. Haftalık çılgın oran seviye 1, normal seviye 1 üyeliği arkadaşlar. Tüm sonuçlar dahil olarak 25.000 lira haftalıdır arkadaşlar. Çılgın oran kazançları ve kare tahmini olasılık kombinasyon sistemi kazançları YouTube kanalında bulunan topluluk bölümünde ve geçmiş videolardan kazançları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Üyelik için açıklama bölümünde Instagram, Telegram linkleri var. Oradan da arkadaşlar üyelik için ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlar lütfen sadece o dakika kasanız varsa üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. İşte yarın üye olacağım, maaşımı alınca üye olacağım, arkadaşımdan alacağım vesaire. Arkadaşlar neyse ne. O dakika üye olacaksanız, sisteme dahil olmak istiyorsanız sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız söylüyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, sisteme dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Tüm bilgiler, kazançları YouTube kanalında, videolarda, sistemler 200'den fazla video ile ücretsiz paylaşımlarla kanıtladım. Toplamda bu sistemlere ben 13 yılımı verdim. Deneme ve geliştirme için sadece işim bu değil arkadaşlar benim. Ben her zaman söylüyorum, ben maç yorumcusu değilim, ben maçları bilmem, takımları bilmem, maç tahmincisi hiç değilim arkadaşlar. Hiçbir şekilde ben anlamam bu işlerden. Ben arkadaşlar benim işim analiz, benim işim ben veri bilimciyim. Ben bu işlerden anlamam arkadaşlar. Benim işim farklı. Ben işin alt tarafındayım. Altyapısında olarak düşünün. Şu anda arkadaşlar daha önceden de bahsettiğim gibi tüm okullarda matematik için yepyeni bir basit bir herkesin anlayacağı bir matematiksel bir çözüm buldum. Bütün alanlarda matematiğin herkesin anlayabileceği ortaokuldan üniversiteye güzel bir sistem geliştirdim. Allah nasip ederse de onu da kabul edilirse bunu da arkadaşlar sizlere buradan duyuracağım. Sistem kabul edildi diye inşallah program kabul edilirse efsane olacak o da. Buradan da sizlere sevincimi paylaşacağım inşallah diyorum. Arkadaşlar bunlar dışında da yeni araştırmalarım var. Yeni şeyler yapıyorum. Uygulama şu anda yapılıyor. Uygulamayla alakalı da zaten buradan tanıtımını yapacağım. Onun dışında da zaten arkadaşlar direkt uygulamayla artık muhatap olacaksınız. Sistem çok farklı bir şey yapıyorum arkadaşlar. Dünyada hiçbir şekilde insanların görüp de şaşırabileceği bir uygulama yapıyorum. Bakalım onu da kısmet Allah nasip ederse diyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar her zaman devamlı kazanç sağlamak için söylediklerimi lütfen dikkate alın. Sabahtan akşama kadar devamlı maç oynamak, devamlı kaybetmek anlamına geliyor. Bunu asla unutmayın. Günlük tahminler arkadaşlar dışında kazanç veya kayıp ne olursa olsun asla günlük başka bahis yapmayın.
Buradan yüksek kazançlı sistemler her zaman kanıtladım ve her zaman söylediğim gibi hayatınızı değiştirin. Önemli olan yüksek kazançtır. Düzenli şekilde istikrarlı kazanç sağlayın. Kurduğum bu sistemleri arkadaşlar dahil olun ve her zaman söylediğim gibi bu kanalın sistemlerin değerini bilin arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugün içinde tahmin olarak, kale tahminimiz olarak Fransa 1. Lig'de saat 15.00'da Auxerre Ajaccio karşılaşması var arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi kasa kontrol yöntemiyle oynuyorsunuz. Ana tahmin olarak tahmin bir kere 1.5 üst. Bu tahmini arkadaşlar kasa kontrol yöntemiyle oynuyorsunuz. Kasa kontrol yöntemi nedir arkadaşlar? Açıklama kısmında bununla alakalı bilgi var. Kısaca da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ana tahmin olarak baştan tahmini 1.5 üst oynuyorsunuz ve dakika 15'te tekrar 1.5 üst oynuyorsunuz arkadaşlar. Amaç daha yüksek oranla kazanmak. Kasanızı 90 dakikaya bölün arkadaşlar. Bütün kasanızı oynamayın. Direkte oynamayın, bunu söylüyorum. Değerli arkadaşlar, dakika 16 geçtikten sonra dakika 20'de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Toplam aldığınız ana bahis kadar dakika 20'de ilk yarı 0.5 üst alıyorsunuz arkadaşlar. Ana tahmininizi kurtaracak ve kazanacak kadar. Ve dakika 25'te de arkadaşlar tekrar bahis alıyorsunuz. Eğer ki dakika 25'e kadar gol gelirse ikinci yarıya kasa kontrol yapmanız gerekecek. Eğer daha geç gelirse 25. dakikadan sonra gol gelirse arkadaşlar kasa kontrol ikinci yarıyı oynamıyorsunuz. İlk yarı kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bir gol gelmişse de zaten 1.5 üstü bekliyorsunuz. Yani 1.5 üst gelmese bile yine kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu şekilde dakika 20'de bahis aldınız. Dakika 25'te alıyorsunuz ve dakika 35'te alıyorsunuz arkadaşlar. 30 ve 35'te alıyorsunuz. Toplam 4 bahis alıyorsunuz. Bütçenize göre ve ilk yarı gol gelmeyeceğini düşünerek de arkadaşlar 90 dakika paranız kalsın. Yani ne kadar oynayacaksınız onu bölün. Diyelim ki tahmin ilk yarı 25. dakika gol geldi arkadaşlar 25'e kadar. İkinci yarıyı oynayacağınız için arkadaşlar ikinci yarı için eğer ilk yarı öyle biterse ikinci yarıya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 2.5 üst alıyorsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar tekrardan. Dakika 65'ten sonra da gol yoksa 1.5 üst gol olana kadar 1.5 üst alıyorsunuz arkadaşlar. Kasanız ne kadarsa işte ona göre 1.5 üstü olduğunda da kasa kontrol yöntemiyle yine kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki ilk yarı hiç gol olmazsa arkadaşlar İkinci yarı için 1.5 üst tahmini alıyorsunuz. Aynı şekilde dakika 65'e kadar gol gelmezse de 0-5 üst alıyorsunuz arkadaşlar. Maçların dakikaları, tahminler o şekilde ayarlanıyor. O şekilde hazırlanıyor. Kale tahminine göre arkadaşlar. Bu nedenle de kasa kontrol yöntemini oynuyor. Zaten bir önceki videoda gerçek diyorum. Bir önceki videoda kazanmış Cuma gününün videosu var arkadaşlar. Kale tahmininin ne kadar basılmış, ne kadar oynanmış. Ona bakın. Tabii ki herkes bütçesine göre oynasın. Şimdi ona baktığınızda zaten arkadaşlar kasa kontrolü nasıl yapılmış oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman hayatınızda iyi şeyler yapın ve arkasından her zaman iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bundan yani her şeyden kastım sizlerin konuşma tarzından, giyinişinden, yaptığınız her alandaki şeylerden, örneğin başka örnekler de vermek istiyorum arkadaşlar bu sefer. Girdiğiniz atıyorum mağaza, bindiğiniz araba, yani arkadaşlar hayatınız her alanında ben bunu her zaman söylüyorum çünkü hayatın sistemi birbirine odaklı bir sistem arkadaşlar. Başladığı zaman düzelmeye genel olarak bu hayatınıza yansıyor ve hayatınızda iyi geçmesini sağlıyor. Bu benim büyük araştırmam arkadaşlar. Bununla alakalı da çok büyük şeyler keşfettim ve çok büyük şeyler yaşadım. Bu nedenle bunu da sizlere tekrardan söylüyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Them a gun like grabber. No girl can't tell me about my mother. 16 shots we go longer than a ladder. Them no fit talk but the real done dada. Put body in a pot, them a gun like grabber. No boy can't diss me or my mother. Round here ain't safe, everybody need ammo. 16 shots we go shot at any bladder.
<laughs>